Yo yo yo, selamünaleyküm guys. Bugün Amerika New York'ta Ramazan nasıl oluyor size onu göstereceğim.
الحمد لله رب العالمين.
Bugün Times Meydan'da iftar şeyi var, etkinliği falan, event var. Aynı zamanda ne ne yemek yiyeceğiz falan onu da göstereyim sizlere. Şu an sabah dört, dört elli beş. Sahur yapacağız şimdi. Suhur. En sevdiğim yirmi dört saat açık olan Türk restoranına gideceğiz şimdi. Bir işkembe içelim. Bu yer yirmi dört saat açık. Böyle sulu yemek falan satıyorlar. Can I get uh, tribe soup? And also um, uh, liver please afterwards. Ciğer de söyledim. Sabah kadar beni tok tutsun. Şimdi sabaha kadar YouTube'da yemek videoları izliyordum. Hayatımda hiç işkembe içmedim. Ve dedim ki bugün işkembe içeyim. Vallahi hayatımda böyle bir kötü kokan bir çorba koklamadım. Tadını da beğenmedim. Ama sarımsak dökerken biraz daha tadı güzel oldu. Ama ciğer güzeldi. Ciğerin tadı süperdi. Onu vardı. Yemeğimizi yedik. Sahurumuzu bitirdik. beş yirmi bir şu an. beş yirmi bir şu an sabah. Şimdi işe gideceğim. Ondan sonra iftarda görüşürüz. Hadi bye. Şu an Times Square'a gideceğiz. Biraz sizlere göstereyim Times Square nasıl bir yer. Ramadan comes out once a year, once a year, once a year. Ramadan comes out once a year, once a... Kes. Kes. Kaç yaşındasın böyle hareketler ediyorsun ya. Uf, oruçluyken yani kafam gidiyor ya. Ne yapayım? Zaman gitmesi için neyse. Yarım saat sonra orada oluruz. Manhattan'a geldik. Şu an çok ağır bir uyku bastı. Saat on bir sabah, iftar kala saat akşam yedi buçuk gibi olacak. Küçük bir bakkal, onu göstereyim dedim. Ya bütün turistler falan hep Times Square'e geliyorlar falan. Ama New York'ta yapan şey ekranlar, televizyon ekranları falan, ışıklar falan güzel gözüküyor, evet. Ama aslında burası çok böyle seksenlerde, yetmişlerde falan Times Square çok tehlikeli bir yerdeydi. Şimdi evet biraz düzeldi falan ama gene de insanlar aynı o kültür var bu arada, hustle, hustle kültürü. Fazla bunlarla resim falan çekmeyin. Çünkü sizlere kazık ederler. Yani üçkağıtçı falan, bir şey satmak, bir şey çalmak. İyidir. Kesin geçirirdi. Bakayım ne kadar. How much is hot dog?
I have different sizes.
Ya adam fiyatlarını koymuş, geçirmiyor. Başka bir yerde beni geçirdiler. on dolar mı öyle bir şey sattılar ya. Dikkatli olmak lazım ya. Çok kalabalık olunca hele İngilizce bilmiyorsan insanlar bir şeyler yapar ya. Ceplerde bir şeyler çalmak falan. O kadar hırsız var ki.
Ceplerinize dikkat edin. Asıl Times Square'ın yanında Broadway show'lar var. Broadway show'lara gidip orada Harry Potter, Lion King falan şeyler var. Onu izleyeceksin. Evet, biraz pahalı. İşte geldik. İşte Times Meydanı görüyorsunuz bu arada. Işıklar her yerde. Yani çok da fazla yapılacak bir şey değil yani. Sadece resim çekiyorsun, gidiyorsun ama karşıya geçelim. İşte o meşhur aa, burada thumbnail çekeyim ya. Times Meydanı falan göstereyim sizlere. Bunlara dikkatli olman lazım. Bu, bu insanlar burada resim çekiyorsun ya bunlarla. Dikkatli olman lazım çünkü bunlarla resim çekerken sonra senden para istiyorlar. Ya bahşiş falan bir şey. Senin peşini bırakmıyorlar. Dikkatli olman lazım bunlarla. Ya her yer yaprak gibi kokuyor. İnsanlar yaprak falan içiyorlar şu an. Yani her yerde. Ve köşelerde yaprak satıyorlar. Serbest zaten. Bir şey yapamazsın. Çocuklarla gelirseniz burada o kokuyu öğrenmesini istemiyorum ben. Koku çok ağır. Fazla da çekersen senin kendin kafanda güzel olur. Adama bak ya. Bedava şey vermek istiyor. Sarılmak istiyor. Salak ya. Neyse şimdi tekrar eve gideceğim. İşlerimi bitirmem lazım. Ve akşam iftar için tekrar buraya geleceğim. What up guys? Bugün Ramazan'ın üçüncü günü. Evet, Orkun'un şeyini izliyordum. Ben de varım. Bak ben ki en son attığım video, izleyin bunu. Neyse. Şu an Times Square'a gideceğiz. Çünkü Times Square'da eylem, eylem değil de nasıl diyeyim? Ya Times Square'da iftar yapacaklar. Birisi düzendi. Sizlere de onu göstereceğim. Bakalım nasıl olacak. Let's go. Bir saat için beş dolar harcadım. Arabayı park ettik. Şimdi yürüyerek gideceğim. Yani birazdan orada olacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. İnşallah yemek falan vardır orada. Çok açım. Ya da su versinler yeter ya. Gerisini başka bir yerde yemek yerim. Geldik şu an. Başka Müslümanları falan görmüyorum. Orada bir sıra var. Belki oradalar ama bilmiyorum. Hala bulamadım. Belki buralarda bir yerde. Nerede başlıyor hiç bilmiyorum. Şunu.
Geldik ama hiçbir şey bulamadık. Göremiyoruz. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Hmm. Boşuna mı geldik bu kadar yol? Aç kaldık böyle. Başımız ağrıyor. Üşüyoruz. Nerede ya? Çok acıktım ben. Burası gerçekten çok pis bir yer. Ama turistler falan anlamıyorlar. Geliyorlar çünkü lambalar falan var. Tabii ki lambalar çok güzel gözüküyor. Ve New York'ı yapan bu sokak. Ama burada yaşayan insanlar biliyor, biliyorlar bu saatten sonra burası çok kötü oluyor. Zaten seksenlerde yetmişlerde burası çok kötü bir yerdeydi. Neyse, buldum yeri. Geç geldik. Oha, çok kişi varmış.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Ezan okudu ve şu an herkes orucunu açıyor. Pizza, sandviç, su dağıtıyorlar. Sadece Müslümanları değil, herkese dağıtıyorlar. Ve yemekten sonra namazı kılacağız. Yemeğimizi aldık. Göstereyim sizlere. Orucumu açacağım şimdi. Hadi bismillah. Valla pizza çok güzel. Hmm.
İnanılmaz güzel. Eskiden bu ünlü bir rapçiydi. Adam Tone Trump. Sonradan Müslüman olan insanlara daha çok saygı duyuyorum. Çünkü onlar zorlanmak yerine kendileri için neyin doğru olduğunu araştırdılar. New York'ta tanıdığım birçok Müslüman İslam'ı hapishanede ya da hapishanede olan birinden öğrendi. Çünkü zorluktan sonra hidayet peşindeler. Malcolm X ve Muhammed Ali gibi büyük şahsiyetler Afrikalı Amerikalı toplumun İslam'a geçmesine büyük rol oynamıştı. Ancak sadece siyah toplum İslam'a geçmekle kalmıyor. Birçok beyaz Amerikalılar da Müslüman oluyor. İslam şu anda Amerika'da en hızlı büyüyen din. Bu insanlara daha çok saygı duyuyorum çünkü İslam'ı kendi başlarını kapılarıyla buldular. İslamcı bir ailede doğmadılar ya da İslamcı olmaya zorlanmadılar. Tone Trump? Assalamu alaikum. Aleyküm selam brother. <clears throat> Çok kalabalık oldu. Şimdi yemek yiyeceğim. Ya zaten orada yemek yedim ama sadece bir dilim New Jersey'ye geçeceğim şimdi. New Jersey'de daha düzgün Türk yemekleri var. Orada bir İskender mi, orada bir şey, bir Türk yemek yiyeyim ya tek başıma. Tam anlamadım burası Türk yeri mi yoksa Arap yeri mi? Ama yemek güzel gözüküyor. Hem de kömür ateşte yemek pişiriyorlar. Onun için heyecanlıyım. İnşallah güzeldir. Şimdi bu yeri Instagram'da buldum. Bunu görünce dedim ki resmen gelmem lazım buraya. İşte geldik. İskenderimizi aldık. Ezme. Hadi. Kesin yaprak döner. Oo, çok iyi ya. Oh, they are so good.
Açık açık da dile getirdiler. Biz Ümraniye açık açık dediler yani.
Hmm, çok iyi.
Böyle bir şey yok ya.
Çok güzel. Ben laktozum ama yoğurt, süt böyle şeyleri seviyorum.
Ee, Ümraniye bir ton
İnşallah yolda bir şey olmaz. Garson on numara. Çok iyi yani.
Abi I'm not charge ezme, okay?
No, no, you, you could charge it.
Ezme istersen no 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 no.
You could charge it. It, it look, no, no, you have to, you have to.
No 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 no.
I can't.
No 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 abi. Bence.
Tam yirmi yedi dolar. on üç dolar bahşiş. İnşallah bu videoyu beğendiniz. Midem şu an çok kötü. Yemekten değil, yemek çok güzeldi. Ben laktoz olduğum için süt falan yiyemem. Midem şu an cırcır yapıyor. elli dakika var gitmek için. Ben şimdi burada kapatıyorum. Peace.